Çok ufak iki saniyenizi ayırıp abone ol tuşuna. Herkese selam arkadaşlar. Ben Servet. Abi önce şu kombini bir kestin mi? Bak.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Keten pantolon giydim lan sizin için. Böyle bir şey olabilir mi? Ivıdı zıvıdı. Abi hiçbir eski sevgilin için keten pantolon giymiş miydin? Servet Şengün yanıtladı. Yok.
Yok.
Bu keten pantolon şu götü başı gösteriyor. Terleyince falan böyle hemen ter belli ediyor.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Konumuz ikinci el motosiklet. Ben genel olarak şunu daha mantıklı buluyorum. Şimdi bir ikinci el piyasasına bakıyorum, bir sıfır piyasasına bakıyorum. Eğer sıfırda taksit imkanım varsa ve cebimde para yoksa, ki genelde böyle oluyor. Cebimde para olmadığı için faizsiz taksit yapmayı daha mantıklı buluyorum. Hem ödeme planınız net oluyor, belli oluyor. Herhangi bir faizden etkilenmiyorsunuz. İşte kredi çekip çok yüksek faiz ödemiyorsunuz. Hani bir tık belki ikinci el piyasasına göre yüksek oluyor ama biraz daha mantıklı bir tercih oluyor. Güzel bir araştırma yaptım. Birçok video izledim. Birçok arkadaşımla muhabbet ettim. Şöyle bir defterim var. Bunun içinde içerik yuvası. Size öyle söyleyeyim. İçerik yuvası. <laughs> Ne yazıyor biliyor musunuz ki defterin arkasında bak. Derbeder Berk seviyorum ulan.
Seviyorum ulan. Bu da olsan, escort da olsan, bütün Türkiye İstanbul s**se bile Ela seni seviyorum ulan Ela.
En önemli, ilk dikkat etmeniz gereken şey motor çalıntı mı değil mi? Ben hep bunu söylüyorum bak. Önce adamın bir tipine bak. Motoru boş ver. Adama bir bak. Adam nasıl bir şey? Niye satıyor? Ne yapıyor? Ne bileyim bir bak yani şöyle bir genel alanda süz. Ondan sonra ne yap? Ruhsattaki numarayla motordaki numara eşleşiyor mu? Onu bir kontrol et. Senin benim gibi böyle ne bileyim el ayağı düzgün adam böyle tutup da tek teker çekip de ne bileyim aralara girip işte motoru iki bin kilometrede pert etmez yani. Daha sakin kullanır. Daha işte ne bileyim efendi efendi kullanır. Çok sinirlendim. Çok özür diliyorum. Niye bu kadar sinirlendim lan ben?
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma. Kalk ayağa.
Yani mutlaka motoru alacağınız kişi orada olsun. Çok duyuyorum ben böyle ne bileyim noterde dolandırılıyor, bir şey oluyor. Yok diyor parayı işte ona vermiştim de sana vermiştim. Motor gidiyor, para oraya gidiyor. Motoru aldığınız kişiye gönderin parayı, öyle söyleyeyim. Zaten noterde bununla ilgili herhalde bir düzenleme var. Ben uzun zamandır gitmiyorum notere. Farklı bir sistem gelmiş benim anladığım kadarıyla bu dolandırılmaya yönelik. Bu araba da alırken aynı bu şekilde, motor alırken de aynı bu şekilde. Mutlaka yanınızda bir bilen olsun. Bilen olmasa bile sizin bir arkadaşınız olsun. Niye diyorum bunu? Çünkü siz o an o motorun heyecanıyla ne motorun kusurunu görebiliyorsunuz, ne işte adamla ilgili bir fikriniz olabiliyor. Yani direkt büyüleniyorsunuz. Çünkü uzun zamandır da hayal ettiğiniz bir motor olduğu için, öyle olduğunu düşünerek anlatıyorum bunu. O sizin hayallerinizi süslüyor ve hiçbir kusurunu görmüyorsunuz. Bu dediklerime dikkat ettiniz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Motorun kilometresiyle genel görüntüsünü bir kıyaslayın. Sağında solunda çizik var mı? Ne bileyim işte mesela elcikler böyle pasparlak olur arkadaşlar eski motorlarda. Elciklerin durumu ne? Bakın şu köşe Köşelerde özellikle gidon, koruma demirleri, oralara dikkat edin. Oralarda çizikler var mı? Mesela ayna, manetler, bak manetler çok belli eder. Eğer herhangi bir kaza varsa manetler yamulmuştur. Neden anlatıyorum? Şimdi özellikle kazasını saklayan, başına büyük bir kaza geldiyse kazasını saklayan, kilometresini düşüren kullanıcılar varsa bunları bilerek alın. Yani şimdi illaki motorlar sağa sola yatıyor, bir yere sürtüyor ya da bir şey oluyor. İşte ne bileyim ya da uzun yol yapıyor ama bunları bilerek ya da bunlardan fiyat kırarak almanız gerekiyor. En doğrusu bence bu şekilde. Bunlardan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar motor soğuk olursa çok daha iyi olur. Çünkü soğuk motor böyle ne bileyim marşa bastığında mesela çalışmama ihtimali var. Akünün bitmiş olma ihtimali var. Garip garip sesler çıkarabilir soğukken. Çünkü benim motorum mesela yapıyor. Özellikle mesela benim motorum bir dönem aküsü bittiği için ilk çalıştırmada, sabah ilk çalıştırmada çalışmıyordu. Ama belli bir süre sürdükten sonra öğlen marşa bas mesela çalışıyordu. Aynı bu şekilde başınıza bir iş gelebilir. Mesela bir yola çıkıp ki benim de bir takipçim bana yazdı bu konuda. Uzun uzun konuştuk. Şunlara dikkat et, bunlara dikkat et vesaire vesaire anlattım. Adam yola çıktı, aküsü bitmiş yolda. Yani bunlar başımıza gelebiliyor illaki. O yüzden soğuksa motor, tercihen soğuksa bir marşa basın bakalım. Bir kontrol edin. Sesi soluğu nasıl? Yağ kaçakları var mı? Ne bileyim duman atıyor mu? Yani bir olumsuzluk var mı? Motor böyle şimdi tık tıkı tık tıkı tık tıkı çalışıyor ya. Hani anlarsın illaki böyle bir aksırma, öksürme, tıksırma, böyle bir rölantide bir bozukluk falan, böyle bir değişik ses var mı? Hemen zaten anlarsın. Şimdi bana göre hangi motor alınmaz? Bu arabada da aynı şekilde, motorda da aynı şekilde. Şasesinde problem olan, işte şasesinde bir yamukluk. Özellikle bu motorda çok daha önemli. Arabada belki bir nebze daha bunu düzeltebiliyorlar ama motor zaten küçücük bir şey. Yani en önemli olan şey şase, motorun düz gitmesi. Şasede veya motor bloğunda böyle ciddi hasar, çatlak, işte ne bileyim kırık vesaire varsa yine de belki fiyata göre düşünülüp alınabilir ama bunu bilerek tabii almak lazım. Eğer bunları bilmiyorsanız ve bunlar örtbas ediliyorsa kaçın yani oradan bunları gördüğünüz zaman. Şimdi bir diğeri arkadaşlar, motorun servisleri nerede yapıldı? Bir servis dökümü bence isteyin. Neler yapılmış, zamanında yapılmış mı? Ne bileyim hangi yağ koyulmuş? Bunlar bence önemli detaylar. Bunları da bir sorun. Şimdi ben bunları anlattım. Gidip de tek başınıza veya arkadaşınızla bir motor bence satın almayın. Bunu yine de bir ekspertize, yine de bilen bir ustaya bir götürün. Şöyle bir eline ayağına bir baksın. Kendinizi garantiye alın. Yani ustaya götürmeden, bilen birine götürmeden bence bu riski almayın. Son olarak şuna dikkat etmeniz lazım. Ben kullanıcıya mutlaka dikkat edin. Halini, tavrına, işte nasıl konuşuyor, ne yapıyor onlara bakın dedim. Bir de bakmanız gereken bir şey daha var arkadaşlar. Motordan anlıyor mu? Yani sürdüğü motorun kroniklerinden anlıyor mu? Sürdüğü motorla ilgili bilgi sahibi mi? Yani bu motoru bilinçli bir şekilde sürmüş mü? Yoksa kafasına göre mi sürmüş? Alsat mı yapmış? Bunlarla ilgili biraz fikir sahibi olabilirsiniz. Önemli olan bence, bu anlattıklarımdan kendimin de anladığını size söyleyeyim. Motor da önemli evet ama kullanıcı çok çok daha önemli arkadaşlar. Kullanıcı size doğru bir yol çiziyorsa ve güzel bir profil oluşturuyorsa o motoru bence düşünebilirsiniz. Ama bu anlattıklarımın birçoğu sizin için eksi yazıyorsa ya fiyatta biraz düşmesini isteyebilirsiniz veya almaktan vazgeçebilirsiniz. Videonun başında dediğim şeyi unutmayın. Sıfır almak bazen çok daha avantajlı olabiliyor. Her ne kadar fiyatı yüksek de gözükse de.
Ne aldığınızı biliyorsunuz ve ne kadar aldığınızı biliyorsunuz, ne ödeyeceğinizi biliyorsunuz. Benden bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz içeriklerin devamı gelecek. Bu defterin içi dolu arkadaşlar. Her gece yatmadan önce rüyalarıma giriyor.
Bıçak kemiğe dayandı. Her gece yeminler ediyorum. Her gece.
Başlıyorum yazmaya, içerik yazıyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz.